Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle One Man Squad bir video çekeceğim arkadaşlar. Video çıkmıyordu. Ben de iyileşe alabildiğim bir yerden devam ettim arkadaşlar. Baştan başlamadım. Video çıkmadığı için 5 leş aldım. Ondan sonra devam ettim arkadaşlar. Şuraya bir bakalım. Burayı bir temizledik arkadaşlar. DP ve UMP ile. Bu daha açılmamış. Şunları yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi bunların içinde neler var? İlk önce bunları görelim. Ondan sonra yaparız. Sırasına göre yapacağız arkadaşlar. Kedi ilk önce. Şurada kedi vardı. Yok, kedi değil. Pelikan mıydı? Pelikan deniyordu. Pelikan. Kedi. Şurada mıydı yılan? Yok. Pelikan. Kedi. Şurada mı yılan? Yılan, evet. Çözdük arkadaşlar. Bir kar 98 verirsen sevinirim. Veya M24. Barrel mı? DP var ya arkadaşlar, gerek yok ama Barrel'ı da çok severim. Tutamak lazım ki. UMP'ye takılıyor muydu tutamak? Evet, tutamağı varmış zaten. 8x'im vardı, iyi olurdu ya. Neyse. Sağlık olsun. Alana doğru gidelim arkadaşlar. Şunun şarjörünü değiştireyim hemen. Burada 5 leş ile çıktım arkadaşlar. Ama bu sahneleri keşke videoya alabilseydim. Ama alamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şuralarda falan çatıştık. Arkadaşlar şu çatıştığımız öbür yerleri de göstereyim. Burada da araba kullanmak zor ya. Neyse, biz yeni leşlere çıkalım arkadaşlar. Boş verelim buraları. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada bir leş var. Şurada iki leş. Orada da şu yukarıda da var. Arkadaşlar burada savaştık bir. İyi bir savaş döndü. Şimdi alana doğru gidelim arkadaşlar. Bu aralar arkadaşlar canlı yayınların yanında bir de stok video hazırlamaya başladım arkadaşlar. Siz videosuz kalmayın diye. Köprüden geçelim inşallah köprüyü tutmamışlardır. Pingim de iyi arkadaşlar, güzel.
Köprü, şurada bir araba var ama ileride. Tutuluyor mu? Yok. Yok arkadaşlar, tutulmuyor. Şuradan ben dengeliye getirmiştim. Yeniden akıcıya getirelim arkadaşlar. Arkadaşlar benim yaptığım gibi yapın siz de. Akıcıya getirin. Onun dışında öbür kare yazını istediğiniz gibi kafanıza göre yapabilirsiniz. Onda bir sıkıntı olmaz. Ama grafikler akıcıda kullanmanız veya da dengelde kullanmanız iyi olur arkadaşlar. Şunun yakıtı iyi mi? Bunun yakıtı iyiymiş arkadaşlar. Bir drop'a gidelim. 8x'im var. Bir AVM verirsen dropçuk. Arkadaşlar o piramit mi ne diyorlar? Oraya gittik. Oradan M762 verdi. DP olduğu için almadım arkadaşlar. Tabii M762 daha iyi ama DP daha az sektiği için daha iyi vuruşlar atıyor arkadaşlar. O yüzden ben DP ile devam ettim. Drop kaç yönündeydi bakmadım. Tepe çıkıyorum bakalım. Drop düşmüş arkadaşlar. İnşallah hiç kimse gelmez. AVM'mizi alır kaçarız. Dedim. Şurada bir buggy geliyor. Aldık arkadaşlar adamı. Wow, AUG çıkmış. AUG benim işime yarar. UMP'yi ver, UMP'yi ver. Şunun şarjörünü değiştirelim o arada. AUG benim işime yaramaz arkadaşlar. Şöyle. Yapma, yapma. Arkadaşlar bizim buradan bir ufaktan kaçmamız lazım. Açı almamız lazım bizim onlara. Yoksa öleceğiz. Açı alacağım, kaçmıyorum kesinlikle. Yanlış anlamayın yani. Aha. Şurada da bir adam var. O herhalde. Aha.
Bot herhalde bu arkadaşlar. Bunu aldık şöyle. 3x var zaten, gerek yok da. Şurada bir kit basayım arkadaşlar beni görmeden. Bir de enerji basayım. Geleni gideni 3x'e ne kadar vurabilirsem vuracağım. 8x'i takacağım bir silahım yok ne yazık ki. Drop nerede ya? Heh, drop şurada. Arkadaşlar şu an o kaçan araba gelmemiş. Şu öldürdüğümüz adamın bagisi. Gelen giden yok, kaçmadım yani arkadaşlar. Sadece onlara açı buldum. Ama adam görmediğim için sıkmıyorum arkadaşlar. Yerimiz belli olmasın. Sadece ben onlara açı aldım. Ve şuradan bir beleşkil aldık. Botu öldürdük arkadaşlar. İyi. 5 kill'le nereydi ora? Aha, araba geliyor. Araba geliyor. Arkadaşlar oyunda kastı. Arabanın geldiği belli oldu. Bu beni ezmez inşallah. Arkadaşlar araba geldi falan. Çok aksiyon oldu, oyun kastı biraz. Çok fazla kasma yok zaten. Dengelden akıcıya düşürdük arkadaşlar. Aha adam. Vurabilir miyim acaba? Ya adam durmuyor ki yerinde ya. Uzak menzil zaten çok fazla atış yapamam bu arabayla. Üf, bu silahla. Daha doğrusu atarım da dürbün çok fazla değil. Bu yakın. Hayır. Ölmek istemiyorum. Kaç. Açı bulmamız lazım bizim bunlara. Şu eve mi kaçsam? Evde basarlar beni. Biraz daha kaç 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 kaç. Şuraya git. Şu dağın üstünden bunlara açı bulacağım arkadaşlar. Aha, aha. Lan yeniden bot geldi. İyi beleşkil. O ne? Ha, Uzi'ymiş. Arkadaşlar win istiyorum ama çok zor. Yeni bir drop düşmüş. Win istiyorum ama arkadaşlar beni çok zorlayacak bu durum. İnşallah win alabiliriz. Ama alamazsam kusura bakmayın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Drop'a gidelim. Önemli olan aksiyonlu güzel video geçmesi arkadaşlar. 8 leşimiz var. Oha. Arabalar peş peşe drop'a gidiyor. Gel lan buraya. Ben de diyorum oyun neden biraz daha fazla kastı. Gel lan buraya. O direkt kafa attım. Ama adam daha önce indiği için aldı beni arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. One Man Squad olarak atladık biz bu maçımıza. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.